Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Tatil olması sebebiyle artık daha durgun günlerin geçirileceğini ifade etmek gerekir. iki bin yirmi üçün başlangıcından itibaren hareketlerde sert hamlelerle karşı karşıya kalabiliriz. Fakat bu bir haftalık süreci biraz daha durgun geçireceğiz. Bundan sonraki süreçlerde ise daha aktif, daha yükselen bir altın ve gümüşle karşı karşıya kalacağımızı tahmin ediyorum. Belki gümüş daha ön plana çıkabilir ama tabii gümüş gittiği için altın da benzer oranlarda olmasa bile yarı oranında yükselmeye devam edecektir diye bir tahminim var. Gram altın tarafında ise bin altmışlar, bin elliler destek, dirençler bin doksan üç. Bu aralığın bir haftalık süreçte değişmesini beklemiyorum ama değişirse günü gününe videolar yayınlıyoruz diye ifade edelim. Ons altında ise bin sekiz yüz kırk beşin üzerine geçilmedikçe halen bandımız bin yedi yüz yetmiş ile bin sekiz yüz kırk arasındaki yetmiş dolarlık band. Bu da zaten aşağı yukarı yüzde üç, yüzde dörde tekabül ediyor. Bu bandın değişmesi için sadece bin sekiz yüz kırkın üzerinde haftalık kapanışlar gerekiyor diyelim ve gelin grafikleri birlikte inceleyelim. Noel tatili sebebiyle daha durgun geçireceğimizi konuşmuştuk. Noel tatilinde buradaki aralığın dışına çıkmasını beklemiyorum ama olur da yeni bir haber gelirse belki o saatlerde olabilir. Ama Amerikan dataları gelmeyeceğini düşünürsek sonuç itibariyle gelmemesi gerekliliği var. Burada bin sekiz yüz kırk doların geçilmesi yeni hareketi başlatır diye konuştuk. Hala aynı fikrimi koruyorum. Hatta şöyle de bir çizim yapalım. Çizimde daha net anlaşılacaktır. Görüyorsunuz ki tam destek noktası buradan gelen çizimde. Destek noktasından sıçrama şuraya kadar normal, o da bin sekiz yüz kırk dolara kadar. otuz Aralık civarlarında belki bu rakamlara doğru bir hareketlenme görebiliriz ama şu anda en azından daha sakin bir haftaya başlayacağımızı söylemek mümkün. Peki neden yukarı yönlü hareket bin sekiz yüz kırkın üzerinde başlar? Şu maviyi görüyorsunuz. Bu mavi bant değişiminin noktasıdır. Ne demek bu? Bakın aşağı yönlü kırdığından itibaren bin altı yüzlere gelebileceğini konuşmuştuk. bin altı yüzlerden bin sekiz yüz kırka kadar gidebileceğini, hatta bin sekiz yüz altmış demiştim o dönemlerde. Ama daha çabuk gittiğimiz için bin sekiz yüz kırktan karşımıza çıktı. Buranın üzerine çıkarsak tekrar kırdığımız bandın üst bandına geçeceğiz. Üst bantta başımıza ne gelmiş ona bakalım. Bakın şuraya dikkat edin. Alt banda deyip üst banda gidiyoruz. Her seferinde böyledir. Band değişiminde de burayı geçerseniz iki bin yüze kadar gidebilirsiniz demektir. iki bin yüze gitmenizde tabii ki şuradaki zirveye yakın bir seviye karşımıza çıkarır ki yeni bir aşamaya da geçme ihtimali verebilir ve burada diğer aşamalara da karşımıza yeni seçenek olarak getirebilir. Bu da dikkat edilmesi gereken rakamın bin sekiz yüz kırk dolar olduğunu gösterir. Gram tarafında tabii bu daha farklı görüntüde, daha yatay bir görüntüde görüyorsunuz. Bu yatayda bin doksan üç, bin altmış, bin doksan üç, bin altmış derken bu aradaki arada trade etmek kolay değil ama sonuç itibariyle aralığımız bu aralık. Peki burada neye dikkat etmemiz gerekir? bin doksan üç geçerse sert bir şekilde bin yüz otuzlara gideriz.
bin altmışa gelirse de bin doksan üçe doğru gideriz. bin altmış kırılırsa da bin ellide yeşil trend ortalama desteğinin olduğunu unutmamak gerekir. Bu anlamda baktığımızda piyasada hala yönün yukarı olduğunu söylemek mümkün. Sadece kritik rakamlarda bin doksan üç ve bin altmış ve bin elli olarak üç tane rakamımız var. Bunların değişkenlik noktaları olduğunu unutmayalım. Hem yukarı yönde hem aşağı yönde değişkenlik anlamında devam ettirebilmesini sağlayacaktır. Peki bunların hepsini sildik. Bir yatay çizgi çektik şu noktadan. Destek noktası olarak karşımızda artık bin on dörtler var. bin on dörtlerin üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönün devamı söz konusu olacaktır. Bir diğer noktada şuradaki noktaydı biliyorsunuz. Burası da geçildi olarak varsaydığımız bir nokta. Orayı da netleştirelim. Bakın o noktada şu anda bin altmışlar civarında. bin altmışın üzerinde kalmak demek yönün halen yukarı olduğu anlamını taşıyan bir görüntü karşımıza çıkarıyor. Peki diğer nokta çizim grafik. Çizim grafikte ise aslında şöyle bir çizim grafiğimiz var. Bu çizim grafiğinde dokuz yüz altmışların üzerinde kalıcılık demek bize aslında iki binleri oluşturabilecek potansiyel demek. Ben burayı ilk başta şöyle bekledim. Ons altının üç bin beş yüz hamlesini o kadar oyaladılar ki gelmedi. Sonra dolar T L hamlesini bekledik. Doları sabit bıraktılar ve bütün hamle artık şuradan itibaren uzun bir süreçtir. on dört sıfır üç iki bin yirmi iki dokuz aydır yatay gittiğini görüyoruz. Yatay dediğimizde yüzde onluk bir hamle, yüzde onluk hamlenin dışına çıkamıyoruz. yüzde onluk hamlenin başlaması, yeni hamleyi başlatabilecek hareket dolardan mı gelecek, ons altından mı gelecek? Bunu yeni yılın sürpriz hareketleri karşımıza çıkaracaktır. Ama ons altından ve dolardan ikisi birlikte olabilme potansiyeli daha ağırlıklı. Tabii tamamı dolardan gelirse de ekonomik kriz demektir bizim açımızdan daha kötü bir olasılık. Gümüş tarafına gelirsek, gümüşte bu hafta aslında çok hareket olmamasını beklememe rağmen yine de yukarı yön eğiliminin olduğunu düşünüyorum. Çünkü tam destek noktasında destekten bir sıçrama yapması gerekliliği karşımıza çıkıyor. Yılı kapatması gereken rakam yirmi beş dolarların üzeri. Bu hafta içerisinde bu yirmi beş dolarlara doğru bir atak getirip orada tutma eğilimleri daha ağırlıklı olacaktır diye bir tahminim var. Gram tarafında ise gramda artık yukarı yönlü hareketi görüyoruz. on dört seksenin geçilmesi önemli. on dört seksen geçilir mi kısmında kendimize stop loss noktaları belirlemiştik. Bir tanesi on üç seksendi. Halen burası stop loss'tur. Buranın üzerinde kaldığı sürece yirmi altı dolara gidebilme potansiyeliyle de karşımıza ne çıkıyor? on beş kırk rakamı çıkıyor. Ben on beş kırk rakamının gerçekleşeceğini yeni yıl başlamadan önce olabilir mi olasılığını sadece düşünüyorum ama en azından yeni yıldan itibaren bu rakamın görüleceğini düşünüyorum kısa vadede diyelim. Aynı saatlerde Dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.